Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok beğeni hilesini göstereceğim arkadaşlar. Böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce Play Store'a giriyoruz ve Tik Plus'ı indiriyoruz arkadaşlar. Ben indirdim. Sonra bunu açıyoruz. Arkadaşlar yorumlara hashtag takipçi yazıp kırk tane, maksimum kırk tane takipçi isteyebilirsiniz. Ben yollayacağım arkadaşlar. Beğeni istiyorsanız hashtag beğeni yazıp kırk, maksimumunda da kırk, ister yirmi de isteyebilirsiniz ama maksimum kırk arkadaşlar. Sonra e, burada yıldız kazan yerine giriyoruz. Burada iki yüz otuz sekiz tane yıldız var arkadaşlar. Ben bir saatten az süredir bunu kazandım arkadaşlar. Bunun videosu şu anda kartlarda gözüküyor. Oradan girip e, izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan beğeniye basıyoruz arkadaşlar. Buradan manuel ekleme yeri var. Burada TikTok e, şeyinizi istiyor, yani e, linkinizi istiyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Buradan e, TikTok'a giriyoruz. TikTok'ta ya istediğiniz bir videoyu ya da kendi videonuzu buradan ekleyebilirsiniz. Buradan kendime gidiyorum. Videoya basıyorum. Buradan üç noktaya basarak
I need to know, could you be the
üç noktaya basarak bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve yukarıda bağlantı kopyalandı diyor arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Şöyle Tik Plus'a giriyoruz. Burada e, yüklensin. Burada yüklendikten sonra arkadaşlar şuraya manuel ekleme yerine o linki kopyalıyoruz ve o linkten geliyor ama biraz uzun sürdüğü için, video uzun olmaması için ben devam edeceğim arkadaşlar. Ee, ondan sonra şu video bizim kendi videomuz buradan geliyor. Buradan istediğiniz bir tane seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben yüz yıldıza elli tane beğeni istiyorum diyeceğim. Buraya tamam istiyor musun? Evet diyeceğim. Okey, yukarıdan iki yüz otuz sekizden yüz otuz sekize indi. Geliyor. Profile gidiyoruz. Buradan siparişlerim diyoruz. Bakın arkadaşlar, ben daha demin yirmi beş tane gönderdim, gitti. Burada şu an elli tane beğeni gelecek diyor ve devam ediyor diyor. Şu aşağıda da şey var. Bir tane e, arkadaşımız videoma like, beğenmiş, kanalıma abone olmuş. Ona takipçi gönderdim ve devam ediyor. Gidiyor takipçisi. elli takipçisini gönderdim. Ve siz de e, yorumlara yazıp yazıp siz de gönderim arkadaşlar. E, sonra böyle oluyor. Böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.